Arkadaşlar hepinize selamlar. Hobim Tamir kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte kameralı, çift hatlı, parmak kadar boyutu olan Vertu M7 incelemesini yapacağız. Arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim ki bu orijinal bir Vertu cihaz değil. Orijinal Vertu cihazlar 4000 liradan 5000 liradan başlıyor. 80.000 100.000 liraya kadar fiyatı yükseliyor. Bu benim elimdeki 500 liraya 600 liraya internette bulabileceğiniz bir Vertu M7 modelli bir cihaz. Bu benim elimdeki birinci kalite bir replika diyebiliriz. Şöyle yeni bir ürün. Şöyle jelatinini çıkarayım sizlerle birlikte. Daha ilk defa çıkarıyorum ben de. Şimdi telefonu açmadan önce, kurcalamadan önce bir dış kasasına bakmak istiyorum. Dış kasasına bakmadan önce biraz kameranın zoom yapacağım ki daha net görebilirsiniz. Telefonun ortasında bulunan tuş elmas yapısında kırmızı renkte bir tuş koymuşlar. Arkasını çevirdiğimde bir tane kamerası bulunuyor. Dediğim gibi kamerasını da deneyeceğiz zaten açtıktan sonra. Dış kasası, arka kapağının dış kasası metal bir şeyden üretilmiş. Metal bir yapıya sahip. Kapağını çıkardım. Daha net görebilin diye bu arada kamerayı biraz zoom yaptım. İnşallah bulanık çıkmaz. Bataryası gördüğünüz gibi şöyle bir değişik bir pili bulunuyor. Dikdörtgen boyutta dikeylemesine bir pili bulunuyor. Şöyle 3.7 volt 800 mAh pilimiz bulunuyor. Şunu şöyle koydum. Bunların dışında iki tane sim yuvamız, bir tane de hafıza kartımız yuvamız bulunuyor. Dediğim gibi zaten telefonun özelliği çift sim olup hem kameralı hem çift simli hem de bu kadar küçük bir boyuta sahip olması. Şu şekilde sim kartlar takılıyor gördüğünüz üzere. Tuşlarımız da telefon kadar küçük. Okuması biraz zor. İki tane sim yuvamız olduğu için arama 1, arama 2 tuşumuz bulunuyor. Şimdi telefonumu topluyorum. Şimdi şöyle, telefon ağırlık bakımından gerçekten ağır. Hani normal bir dokunmatik Android telefona, iPhone'a göre gerçekten hemen hemen aynı boyutta 150-200 gram bir ağırlığı olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten sağlam bir kasaya sahip. Zaten arka kapağının metal olması ve şu kenarlarındaki kasanın da metal olması, yani bir yarı kısım, yani %50 %50, %50'si plastik %50'si metal olması gerçekten sağlamlık hissi veriyor. Yani şöyle duvara fırlattığınızda kırılma şansı düşük diyebilirim. Orijinal cihazlar çok pahalı arkadaşlar. 4000-5000 liradan başlıyor. Dediğim gibi çok çok yüksek fiyatlara kadar çıkıyor. Bu bizdeki birinci kalite bir replika ürün. İnternette bunu 500 liraya, 600 liraya, 700-800 liraya kadar bulabilirsiniz. Bu arada bu telefonun birçok rengi, birçok modeli var. İşte sarısı, kırmızısı, mavisi, işte bilmem yeşili, işte Ferrari özel üretim. Bu arada replikalarda falan da var. Ferrari özel üretim, işte bilmem BMW özel üretim vesaire vesaire. Çakmalarda da bu özel üretim serileri bulabilirsiniz. Şimdi cihazımı açmadan önce şöyle bir boyutunu ölçmek istiyorum.
Boyut olarak tamı tamına 9,5 santimlik, 9.4, 9,5 santimlik bir boya sahip. Yani parmağım kadar neredeyse, şöyle orta parmağım kadar, hatta orta parmağım daha uzun boyutunda diyebiliriz. Şöyle cihazımı açayım. Şöyle welcome yazısı karşılıyor bizi. Açılır açılmaz saati tarihi ayarlamamızı istiyor. Şöyle tamam tamam dedim, geçtim. Şimdi şöyle ana menüye bakalım ne varmış ne yokmuş, ana menümüze bir bakalım. Ana menümüzde irtibatlar yani rehber, mesaj kısmı, çoklu ortam, arama kayıtları, araçlar, profiller, ayarlar, dosya listesi, oyunlar. Oyun da varmış bu arada içinde, bakayım hangi oyun var. Yılan oyunu var. Bakın bunu da oynarız, gösteririm ben size birazdan. Şimdi ilk sıradan başlamak istiyorum. İrtibatlar kısmında ne var? Dediğim gibi irtibatlar kısmında rehber kişileriniz bulunuyor. Bir alta indim. Mesaj kısmında yine mesaj yazabiliyorsunuz. Aynı telefonda olduğu gibi. Ama bunda yazması biraz daha zor. Sebebi de tuşların dediğim gibi küçük olması. Şöyle bir abone ol yazayım. Şöyle abone ol yazdım. Arkadaşlar bu arada videoyu şuradan durdurup hemen aşağıdan kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, bu telefon hakkında fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakın siz ne kadar çok beğeni atıp abone olursanız ben de bu tarz cihazları o kadar fazla videosunu çekebilirim. Her beğeni bana bir destek diyebilirim size. Abone olmayı dediğim gibi unutmayın. Şimdi şöyle mesaj kısmında geçeyim. Mesaj kısmını kapattım. Bir alta indim. Şöyle tuşu basması çok zor. Bakın küçük parmaklıysanız bu telefonu alın ama küçük parmaklı değilseniz, bayağı dolma parmaklarınız, uzun parmaklarınız varsa tuşu biraz kullanırken tuşları zorlanabilirsiniz zaten. Şimdi çoklu ortamda kameramız bulunuyor. Resim, işte çektiğimiz resimleri, videoları vesaire görebiliyoruz. Şöyle bir kamerasını açtım. Kamera kalitesine bakmak istiyorum. Şu metrenin ben mesela şöyle bir kamerasını göstereyim. Kamerası nasıl, fotoğrafını çekeceğim. Telefona yeterli alan yok hatası verdi. Çünkü telefona hafıza kartı takmamız gerekiyor. Dediğim gibi küçük olduğu için hafızasından maalesef ki kısmışlar. Bu telefonu aldığınız zaman hafıza kartıyla kullanabileceğinizi anlamış olduk. Yani şöyle size aslında amaç kamera kalitesini göstermek. Bence kamera kalitesi yani çok berbat değil. Şöyle bir tornavidam var. Tornavidamın şöyle bir resmini çekeyim. Artık videodan, kameradan göstereyim. Yani kamera kalitemiz bence yani şöyle bir cihazda çok da fena sayılmaz. Bence çok da yani çok iyi diyemem ama yani 500 liraya aldığımız bir Çin yani replika bir cihazla artı olarak şu boyuttaki bir cihazda kamera olması zaten ekstra bir şey. Onun dışında kamera kalitesi gerçekten çok çok kötü değil. Bu arada bir tane de BlackBerry Bold telefonum var. Bunun da ben incelemesini yapacağım kanalda. Şöyle ben mesela videosunu şöyle kamera nasıl göstereyim. Bence kamerası yani şu cihaza göre fena sayılmaz bana göre. Onun dışında bakın radyomuz bulunuyor. FM radyo kulaklığı takınca çalışıyordur büyük ihtimalle. Şimdi ses kaydedicimiz de bulunuyor. İnşallah hafıza olarak 2 saniyelik bir video ses kaydedeceğim ama bakalım inşallah kaydeder. Ses deneme ses, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bence ses de yeterli. Şu boyutta bir cihazda çok ses beklemiyordum zaten ama bence sesi de gayet yeterli. Bangır bangır çıkmıyor. Çok da az çıkmıyor. Bu cihaza göre yeterli bir ses kalitesi var diyebilirim. Burada arama kayıtları. Bunu geçiyorum. Araçlar kısmında Bluetooth'umuz var. Bakın Bluetooth şöyle açayım. Bluetooth görüntü, eşleşmiş cihazları falan buradan görebiliyorsunuz. Yeni cihaz ekle dediğiniz zaman zaten Bluetooth'taki gibi, Android'deki, iPhone'daki gibi bunda da aynı şekilde arıyor. Geri geldim. Hesap makinemiz bulunuyor. 5 çarpı yok 5, dur bir dakika. Bir dakika çözmem lazım. 5 çarpı 2 kaç eder? 10. Tamam. Hesap makinemiz de çalışıyor. Yanlışlıkla bastık. Ya tuş kontrolü çok zor. Elim biraz büyük olduğu için. Buradan e-kitap falan da okuyabiliyorsunuz bu arada. Araçlar kısmında e-kitap diye bir yer var ama içine kitap yüklememiz gerekiyor. Bir aşağı kaydırdım. Başka bir özelliğimiz bulunmuyor. Bir aşağı kaydırdım. Profiller, sesler. Bir aşağı indiğimizde ayarlar kısmı bulunuyor. Ayarlardan telefon ayarları, arama kısmı vesaire vesaire çıkıyor. Şuradan duvar kağıdı vesaire ayarlayabiliyormuşuz. Daha fazla resimden ama duvar kağıdı telefonun içine yüklememiz gerekiyor. Bir altına indim. Güvenlik vesaire yazıyor. Bir geri çıktım. Ayarların altında dosya listesi var. Dosya listesinde alarm, elektronik kitap, müzik, resim, video vesaire bilgisayardan şu bağlantı portuyla atabiliyoruz. Bir altında da yılan oyunu var. Şöyle bir yeni oyun yapıp yılan oyunu oynayalım. Biliyorsunuz önceden Nokia'larda Snakes ismiyle yılan oyunu oynardık. Çok bilen arkadaşlar bilir. Şöyle biraz kontrolü zor çünkü tuşları ufak olduğu için kontrol etmesi yılanı zor. Orta tuşa bazen basabiliyorsunuz. Bastığınız zaman oyun duruyor. Yani bence telefon yapı olarak, kalite olarak yani birebir replika olduğundan dolayı o kadar da kötü durmuyor. Fakat orijinali çok pahalı olduğu için ve orijinalin onda bir fiyatına sahip olduğu için bence alınabilecek bir cihaz. Hani günlük hayatta kullanılmak için değil de hani yedek telefon olur, işte ne bileyim arada sırada işte haftada belki 10 günde bir kullanmak için, işte 2-3 saatliğine kullanmak için hani görüntü olsun diye alınabilecek bir cihaz. Onun dışında zaten 7/24 kullanabileceğiniz bir cihaz değil. Skor 7'ye doğru gittik. Skoru 8 yapabilecek miyiz? 8 yaptık. Şöyle oyunu bitirmek istiyorum. Bitti zaten. Oyun sona erdi diyor. Geri geldik. Zaten başka menümüzde kalmadı diye biliyorum. Aynen kalmamış. Yani şimdi arkadaşlar telefon dediğim gibi sağlamlık bakımından arka kapağı metal ve biraz bir kısmının metal olmasından dolayı sağlamlık üzerinden 10 üzerinden benden 8 alır açıkçası. Boyut olarak zaten işlevi yani amacı zaten küçük bir cihaz olduğundan dolayı boyut olarak da bence 10 üzerinden 10 verebilirim ben buna. Zaten şu boyutu 9,5 santim ölçmüştük. Şöyle kalınlığını ölçmeyi unuttum. Kalınlığını da ölçelim. Kalınlığı hemen hemen 1,5 santim diyebiliriz.
Kalınlığı 1,5 santim, şöyle genişliği de 3,5 santim diyebiliriz. 9,5 santim boyu, 3,5 santim genişliği, 1,5 santim de kalınlığı bulunuyor cihazımızın. Cihazımız eski tip Nokia şarjları, ince şarjla şarj oluyor. Bunların dışında pek bir özelliği yok zaten. Küçük olması ve çift hatlı kamera olması gayet yeterli bu cihaz için. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu telefon hakkındaki fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.